Merhaba arkadaşlar, mekatronik dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok eğlenceli kodlama yapacağız. Öncelikle yapmanız gereken internetinizi açmak. Google'ı açtık. Google'ı açtıktan sonra araç çubuğuna ne yazıyoruz? Little dot toxicode yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra Enter'a basıyorum. Evet. İlk gelene girmem gerekiyor. Sizler burada durdurup kendi bilgisayarınızda girerseniz daha rahat olacak. Hemen ilk gelene girdim. Evet. Karşıma böyle bir sayfa çıkıyor. Burada üzerine tıkladığım zaman hemen benim buraya nasıl kullanabileceğim hakkında böyle yön tuşlarını kullanmam gerektiğini anlatan bir klavye geldi. Hemen yön tuşlarını kullanarak ben buradaki yuvarlağımı turuncu olan kareye getirmem gerekiyor. Hemen getiriyorum. Evet. Bunu yaptıktan sonra bana ilerleyen bölümlerde yapmam gerekenleri anlatan bir şey daha geldi. Mesela benim başta ne yapmam gerekiyormuş? Burada gösteriyor. Bu beyaz yuvarlak daireyi benim buraya getirmem gerekiyormuş. Ya da benim bu beyaz yuvarlak daireyi buraya getirmem gerekiyormuş. İçinden seçmem gerekiyor. Yani hangisini istersen seç diyor bana. Ben herhangi birini seçiyorum. Enter'a basarak seçtim. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi başlıyor aslında bizim kodlamamız. Bizim baştaki ilk iki bölüm bu kodlamayı öğrenmemiz için yapılmış bir şeydi. Şimdi üçüncü bölümde başladım. Ne yazıyor bana burada? Aşağı aşağı sağ sağ. Yani ben yön tuşlarıyla aşağı aşağı gidip sağ sağ yapıp bu turuncu karenin üzerine gelmiş olacağım, değil mi? Yani nedir bu? Soldaki kod bloklarını oku ve sen kendi daireni hareket ettir. Hemen götürüyorum. Evet. Bu bölümü de geçtim. Tabii ki şimdi çok kolay geliyor ama gitgide zorlaşacak sizin bölümleriniz. Burada mesela iki tane yer seçenek var. İki seçenekten hangisiyle başlarsın? Bakalım ilk baştakine sağ diyor, yukarı yukarı diyor, sol diyor. Gidebilir miyim? Evet, gidebilirim. Peki öbürüne bakayım. Sol diyor, yukarı yukarı sağ diyor. İkisiyle de gidebilirim değil mi? Evet. O zaman ikisinden birini seçebilirim. Hiç fark etmez. Seçtim. Evet. Burasını da bitirdim. Geldim bu bölüme. Şimdi bu bölümde işte çocuklar ne yapmış? Sağ sağ demiş. Benim başta sağ ve sağ mı gitmem gerekiyor? Yoksa benim başta yukarı yukarı mı çıkmam gerekiyor?
Yoksa sola sola mı gitmem gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Benim burada mesela ilk başta buradan ben kendime yol belirledim bu üçüne bakarak. Ne yapmam gerekiyor? Sağa, sağa, iki tane de yukarı gitmem gerekiyor. Yani benim bu sol sol bloğuna ihtiyacım yokmuş. Onu öğrenmiş olduk. Hemen sağ sağdan başlıyoruz. Önce sağ sağı seçiyoruz. Klavyemizdeki yön tuşlarla yapıyoruz bakın. Enter'a bastım sağ sağ dedikten sonra. Evet, ilk adımı yaptım. Sonrasında yukarı yukarı mı yoksa solu solu mu seçeceğim? Tabii ki yukarı yukarı seçmem gerekiyor. Tekrar Enter'a bastım yukarı yukarı seçtikten sonra. Yukarı çıkıyorum. Evet, bu adımı da bitirdim. Gelelim 5. bölüme. Buraya bakıyorum. Önce sol sol gitsem. Sonra tekrar sağ sol yapsam. Bir işime yarıyor mu benim? Bakın sol sol gittim diyelim. Sol sol. Sonra ne diyor? Sağ sol sağ yukarı diyor. Bakın hiçbir şey olmadı. Demek ki önce sol solla gitmeyeceğim. Sağ ve solla gideceğim. Hemen alıyorum sağ solu. Enter'a basıp ne yapıyorum? Sağ sol sağ yukarı. İlk adıma geldim, bitti. Bir tane renkli kareye gittiysem iş bitmiştir zaten. Şimdi seçeceğim hangisi yine? Karar veriyorum. Sağ yukarı diyor bakın baştaki. Hemen yapalım. Deneyelim. Sağ yukarı. Tamam. Tekrar sağ yukarı. Tamam. Bakın yukarıda gidecek yol yok ama yukarı tuşuna bastığınız zaman kabul ediyor. Sıkıntı yok. Sonra ne yapıyor? Sağ yukarı. Tamam. Bunu geçtik. Şimdi geldi yukarı yukarı. Yukarı yukarı. Evet. Bunu da bitirmiş oldum. Devamını ben devam ettirmiyorum arkadaşlar. Aslında şuraya tekrar yapalım. Aslında burada da döngüleri koymuş. Bakın siz bunları biliyorsunuz zaten sürekli kodlama yaptığımız için okuyabiliyoruz, anlayabiliyoruz diye düşünüyorum ben. Hemen burada yaptıktan sonra ben devam etmeyeceğim. Sizler kendiniz yapacaksınız. Gelelim bakalım. Şimdi 3 kere sola gitsek. Mesela tekrarına 3 diyor ya, bunun anlamı nedir? 3 kere sola git. Ben 3 kere sola gittiğimde 1, 2, 3. Buraya gelirim değil mi? Sonra ne yapmam gerekiyor? 1, 2, 3 yukarı gitmem gerekiyor. 3 sola gittikten sonra 3 yukarı var mı acaba? Bakalım. Bu sağ bizim işimize yaramaz. Evet, bu yukarı işimize yarar. O zaman başta ben ne yapacağım? 3 kere sola gideceğim. Enter'a basıp 1, 2, 3. Bu bitti. Bu kartımı tamamladım. Sonra 3 kere sağa gitsem hiçbir anlamı yok çocuklar. Neden bakın? Bunu seçtiğim zaman 3 kere sağa gitmek demek 1, 2, 3 demektir. Ne kalıyor elimde benim? 3 kere yukarı git kalıyor. 1, 2, 3. Ben turuncu ya da renkli bir kareye geldim mi? Hayır. O zaman oyunu başaramam. Hani bitiremem bu bölümü. Hemen ne yapıyorum burada? Yukarı yukarıyı seçmem gerekiyor. 3 kere 1, 2, 3 yukarı yaptım. Bakın burası da oldu. Geldim 8. bölüme. Evet, artık ben devam etmeyeceğim. Burada diyelim ki mesela Sol dedi, sol yaptık. Dedim ki sağ demiş 3 kere. Hemen ben de sağ yapayım. Bakın doğru değil aslında, bunları yapıyorum ama. Sonra 4 kere yukarı falan demiş. Bakın olmuyor. Ben turuncu yere gidemedim. Neden? Çünkü ben bakın kartları okurken yorumlamadım. Sizlerden istediğim bu kod kartlarını okurken yorumlamanız. Yani ben buradan nasıl giderim? Benim dairem buradaydı. Bunu ben ya buraya getireceğim, kazanacağım oyunu, ya da turuncuya getireceğim, kazanacağım. Sen bunu kartları öncelikle seçmeden bir yorumla. Hani 4 defa yukarı gidersem ne olur, sola gidersem ne olur? Tamam. Bunu yaptıktan sonra yaparsanız sıkıntısız bir şekilde bu kodlamayı bitireceğinizden eminim. Bakın ben buraya yanlış yaptım değil mi? Ne yapacağım şimdi? Bakın burada reset bölümü var. Yanlış yaptığınız yeri buradan resetleyebilirsiniz. Hemen resetleyelim. Bakın başa aldı. Ne yapmam gerekir benim burada? 3 kere sağ mı gideceğim? Yoksa 4 kere yukarı mı gideceğim? Yoksa sadece sola mı gideceğim? 3 kere sağa gideyim bakalım. 1, 2, 3. Evet. Şimdi sola gidip sonrasında yukarı gitsem bir işe yarar mı? Hayır. Demek ki öncelikle benim yukarı gitmem gerekiyor. Bakın kod kartlarını seçmeden bakın ben yorumluyorum. Yapsam olur mu olmaz mı diye düşünün, ondan sonra yapın. Hemen 4 kere yukarıyı seçiyorum. Evet, 4 kere yukarı tuşuna bastım. Şimdi ne yapmam gerekiyormuş? Sol. Oldu mu? Evet, oldu. Evet arkadaşlar. Artık ben devam ettirmiyorum. Benim sizlerden istediğim sizlerin güzel bir şekilde bu kodlamayı bitirmeniz. Kodlamayı bitirdikten sonra da bana resim atmanızı istiyorum. Yaparken resminizi çekip atabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ama sizlerden şunu istiyorum. Sadece bir kere deneyip olmadı demeyin. Lütfen rica ediyorum. Denediniz olmadı. Tamam, 3 kere denediniz yine olmadı. Ne yapmanız gerekiyor? 3 kere denediniz, 4 kere denediniz olmadı. Gidin bir su için. Gidin bir ayağa kalkın, pencereden dışarı bakın. Ondan sonra tekrar bilgisayarın başına oturun. Sonra düşünerek yaparsanız emin oluyorum ki, hani kesinlikle eminim ki bundan zaten hepiniz başaracaksınız. Sizlere ben güveniyorum. Güvenim de tam ve sizler bu kod bloklarını artık okuyabiliyorsunuz, yorumlayabiliyorsunuz. O yüzden sizlerden ricam bir kere denediniz, iki kere denediniz olmadı diye pes etmeyin lütfen. Dediğim gibi biraz ara verin, tekrar gelin bilgisayarın başına oturun. Eminim yapabileceksiniz. Bakın burada ne diyor mesela? Yeşildeyken sağa git kartı var. Burada ne diyor? Sola git kartı var. Bunu seçersen yeşildeyken hep sağa hareket edersin. Yani tık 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 hep devam edersin. Oyun biter mi bilmiyorum artık. Ben devam etmeyeceğim. Sizler yapacaksınız. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hepinize kucak dolusu öpücükler yolluyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Bay bay.